Üstelik de tam sana sırılsıklam aşık olmuşken.
Vay, üçüncü günde bu neyin mucizesi?
Kimin kızıyım?
Yo, bu yeteneği sadece genlerle açıklamak mümkün değil.
Başka hiçbir açıklama yok baba.
Mantıkla ilgisi yok bunun Nazan. Karşımızdaki insanlar çat kapı tanrı misafiri gelmiyorlar. Onlar bizim annemiz babamız.
Duygu istismarı yapma şimdi Şükrü.
Hayır, duygu istismarı değil bu Nazan Hanım.
Gerçekleri konuşalım o halde Şükrü Bey.
Gerçekler bunlar hanımefendi. Anne babamıza evlat olarak bakmak zorundayız.
Gelsin. Birkaç şey söyleyeceğim şimdi ben buna.
Aman Şükrücüğüm, farkında zaten yaptığı hatanın, uzatmayalım lütfen.
Yo yo, öyle değil. Epeydir takıyorum zaten. Konuşacağım. Ben kızımı sokakta bulmadım. Üzemez kimse benim kızımı.
Türk dizilerinde zaman zaman oyuncu değişiklikleri yaşanabiliyor. Hele ki bu oyuncular diziyi taşıyan isimlerse özellikle bu konu senaristlerin başını ağrıtıyor. Böyle durumlarda karakterin hikayesine son veriliyor. Mesela Türk televizyon tarihinin en üzücü sahnelerinden bir tanesi Mahallenin Muhtarları'nda Fadime'nin ölümüydü. Fadime'yi oynayan Aydan Burhan, Yangın Ayşe dizisine gitmek için mahallenin muhtarlarından ayrılmıştı. O yüzden onun için böyle bir son yazılmıştı. Ancak ne kadar gerçek olmasa da ülkemize dizi karakterlerini içselleştiren bir kitle söz konusu. Özellikle bunu Kurtlar Vadisi'nde Süleyman Çakır öldüğü zaman gazetelere ilan verilmesi ve cenaze namazı kılınmasında yaşadık. İşte izleyicide böyle travmalar oluşmaması için bazen karakter normal bir şekilde diziden çıkartılır. Bazen de dizinin akışının bozulmaması için oyuncusunu kaybeden karakterin yeni bir oyuncuyla devam etmesi sağlanır. Ancak bu da kendi içinde riskli bir tercihtir. Çünkü bir oyuncuya gözümüz alıştıktan sonra onun yerine gelen ismi benimsemek kolay olmuyor.
Biliyorum, sırf biz çalışamayalım diye yapıyorsun bunları. Neden bizi rahat bırakmıyorsun Teoman? Eğer bu işi başarırsak zaten 2 seneliğine gideceğiz.
E tamam işte. Ben de bir an önce gidin diye yapıyorum zaten.
Tolga okuldayken bana da hoş gelirdi ama çıkılacak kadar değil.
Niye?
Zengin değil.
Belki çıkılacak değil, edilecek bir adamdır.
Bence Tolga çok hoş biri. Mesela Gündüz gibi zevzek biri değil.
2000'lerin unutulmaz gençlik dizisi Koçum Benim'de Ozan Güven Umut karakterini oynamaktaydı. Ve 25. bölümde diziden ayrılarak Şebnem Dönmez'le oynayacağı Aslı ile Kerem dizisine geçmişti. Onun yerine ise kalan bölümlerde Murat Prosçiler oynamıştı.
Bakışlarım silahımdır.
Bana bak, abim gibi olmaya çalışma, vallahi yalnız kalırsın.
Sen varsın ya.
Ben hangi birinize yetişeyim? Etrafım kız dolu.
Umut al şunu.
Ne bu?
Lütfen şimdi okuma.
Bana mektup mu yazdın sen?
Oyuncu değişiminden en olumsuz etkilenen dizilerden bir tanesi de Çekirdek Aile'ydi. Sıcak bir aile sitcomuydu ve evin aile babasını Mazhar Alanson oynamaktaydı. Mazhar Alanson'un ikinci bahardaki kısa rolünü saymazsak ilk televizyon deneyimiydi. Mazhar Alanson ayrıldıktan sonra onun rolünü Süheyl Uygur devraldı. Ancak Alanson'dan sonra dizi eski havasını kaybetti ve kısa süre sonra yayından kaldırıldı.
Niye böyle ipe sapa gelmez fikirlerle kendini meşgul ediyorsun? Ya doğru dürüst bir iş bul Yüksel.
Ben 5 kuruş para kazanmadan burada oturmaya utanmıyor muyum sanıyorsun?
Utanmıyorsun tabii. Hiç utanır gibi bir halin mi var?
Amma abarttı ya. Sanki adama diş değil heykel yaptık. Eş, dost, akraba hepsini yollayacağım dedi.
Entrikalı dizilerin atası diyebileceğimiz Böyle mi Olacaktı? 3 yakın arkadaş ve onun etrafına dönen olayları anlatmaktaydı. Dizide 3 yakın arkadaşı Berna Laçin, Açelya Akkoyun ve Hande Ataizi oynamaktaydı. İlerleyen dönemde Hande Ataizi'nin yerine Ceyda Düvenci, Açelya Akkoyun'un yerine ise Seray Gözler geçti. Berna Laçin'in oynadığı Pervin ise uçak kazasında öldü. Dizide Ceyda Düvenci'nin eşini önce Hakan Oral ardından İsmet Özhan oynadı. Böyle mi Olacaktı gibi 90'larda başlayıp 2000'lerin başına kadar devam eden bir başka dizi Çiçek Taksi'ydi. 7 sezon devam eden dizide birçok değişiklik yaşandı. Ömer'i oynayan Peker Açıkalın 1998'de diziden ayrıldıktan sonra yerine Cengiz Küçükayvaz geçti. Celal karakterini önce Volkan Severcan daha sonra Civan Canova oynadı. Kenan'ı oynayan Bekir Aksoy dizinin sonlarına doğru ayrılınca yerine Volkan Ünal geçti. Kenan'ın eşini canlandıran Selcan ise sırasıyla Selen Yıldız, Mehtap Altınok ve Melda Arat tarafından canlandırıldı.
Gözlerimi yaşarttın.
Tamam mı? Rahat ettiniz mi hanımefendi? Ben de kaldım.
Kenan ciddi misin? Dur bir dakika. Ne konuştunuz?
Onu geçirmiyorsanız beni de geçirmeyin dedim.
Kenancığım bir şey sormak istiyorum.
Sor canım.
Ben çok mu kilo aldım?
Yok hayatım, hiç de o kadar değil.
Yani kilo aldın demek istiyorsun. Çirkinleştim öyle mi?
Hayatım, olur mu öyle şey? Sen dünyanın en güzel annesisin.
Mehmet Ali Erbil ve Yalçın Menteş ikilisiyle hatırladığımız Tatlı Kaçıklar'da uzun soluklu Türk dizilerinden birisiydi. Mehmet Ali Erbil'in eşini 5 sezon boyunca Buket Dereoğlu oynamıştı. Yalçın Menteş'in sevgilisi ise ilk sezon Neslihan Yeldan'dı. Onun ardından 3 sezon boyunca Pelin Körmükçü oynadı. Dizinin 5. ve son sezonunda ise Simge Selçuk geldi. 1998'den 2002'ye kadar devam eden Aynalı Tahir dizisinde de esas olan rolü 3 defa değişime uğradı. Dizide Aynalı Tahir'i oynayan ilk isim hepimizin bildiği gibi Alişan'dı. Ancak Alişan 81. bölümde diziden ayrıldı. O ayrıldıktan sonra onun seslendirdiği jenerik müziği de değişti. Aynalı Tahir'in yokluğunda diziyi sırtlayan isimler Erkan Petekkaya ve Saruhan Hüner olmuştu. Aynalı Tahir 30 bölüm ortada görünmedi ve 30 bölüm sonra Arif Kilisli olarak diziye geri döndü. Arif Kilisli o dönem Nalan'ın klibinde oynayarak ismini duyurmuştu.
Sök kalbini yerinden, sevme beni. At aklından aşkımı, unut beni. Çok istedim sevmeyi deli deli.
Öyle her şey bitti.
Ancak Arif Kilisli de 150. bölümde diziden ayrılınca Aynalı Tahir yine ortadan kayboldu. Dizide 169. bölümde yayından kaldırıldı ve son 6 bölüm yayınlanmadı. İnternetteki bilgilere göre Aynalı Tahir'i son 6 bölümde Alp Yurdakul canlandırmış. Saruhan Hünel'in de bir söyleşide 175 bölüm oynadım ve 3 Aynalı Tahir eskittim şeklindeki açıklaması bu bilgiyi doğrular nitelikte. Öte yandan Aynalı Tahir'in düşmanı Tilki Ekrem'i oynayan Saruhan Hünel ise aslında diziye 6 bölüm oynamak için katılmış. 6. bölümde senaryo gereği Alişan tarafından öldürülüp diziden çıkacakmış. Ancak o kadar başarılı olmuş ki dizideki rolü kalıcı hale gelmiş.
Ne yaptın lan Sevda'ya? Ne istiyorsun lan hala o kızdan ha?
Kendisi istedi lan. Tahrik etti beni. Hem sana ne ait? Cabbar'dan sonra sen de mi göz koydun Sevda'ya?
Bela mısın lan sen?
Çocuklar Duymasın'daki başrol değişimi diğer dizilerden biraz daha farklı şekilde gerçekleşti. Pınar Altuğ dizinin 3. sezonunda özel hayatında yaşanan bazı olaylar nedeniyle diziden ayrılmıştı. Yeni Meltem ise Zeynep Tokuş olmuştu. Ancak Pınar Altuğ ile benzer bir sorun yaşayan Tamer Karadağlı o sezonun sonunda diziden ayrıldı. Tamer Karadağlı'nın ardından Zeynep Tokuş da diziden ayrılınca dizinin konsepti değiştirildi. Çocuklar Duymasın, Çocuklar Ne Olacak oldu. Çocuklar Duymasın'ın ikinci versiyonunda ise Meltem'i yeniden Pınar Altuğ oynadı. Pınar Altuğ geldi gelmesine ama bu kez evin kızı Duygu'yu oynayan Ayşe Can Tateri Amerika'daki eğitimini yarıda bırakmamak için dizinin ikinci versiyonunda yer almadı. Onun yerine Hayal Kahraman dahil oldu. O da ilerleyen yıllarda diziden ayrılınca Duygu'yu oynayan son isim Bengisu Özenel oldu. Öte yandan dizinin son versiyonunda Havucu oynayan Furkan Kızılay'ın yerine Mehmet Baran Erdoğan katıldı. Oyuncu değişimleri çoğunlukla olumsuz etki yaratmıştır. Yeni gelen oyuncu eskisini aratmıştır. Ancak istisna diyebileceğimiz iki örnek var. Birincisi Kaygısızlar. Kaygısızlar denince akla tabii ki mafya babası Kültigin gelir. Kültigin'i hepimiz Şoray Uzun'la hatırlıyoruz. Ama aslında Kültigin'i oynayan ilk isim Hakan Altuntaş'tı. Ancak Kültigin Şoray Uzun'la özdeşleştiği için Hakan Altuntaş'ın oynadığını bugün çoğu kişi hatırlamıyor.
Alo, şşt, eczacı alo. Canım sen şöyle ortaya büyük porsiyon pansuman malzemeleri getirir misin? Hadi canım.
İkinci olarak da yabancı dizilerden Türkçe'ye uyarlanan en başarılı adaptasyonlarımızdan Tatlı Hayat. Tatlı Hayat'ta Çolpan İlhan ve Neco'nun kızı Pelin'i Gamze Özçelik olarak hatırlıyoruz. Ancak Gamze Özçelik diziye 14. bölümde dahil olmuştu. Pelin'i ilk 13 bölümde oynayan isim Meltem Ören'di. Arka Sokaklar'da ise Rıza Baba'nın kızı Pınar'ı 4 farklı oyuncu oynadı. Pınar'ı oynayan ilk isim Akademi Türkiye'den hatırladığımız Pınar Aydın'dı. Hatta Pınar Aydın yıllar sonra yaptığı açıklamada diziden ayrıldığı için çok pişman olduğunu söylemişti. Pınar Aydın'dan sonra Sitare Bilge, İpek Yaylacıoğlu ve Elvan Dişli Rıza Baba'nın kızını oynayan isimler oldu. Yine Arka Sokaklar'da Rıza Baba'nın eşini önce Filiz Taçbaş, arkasından da Hülya Kalebayır oynadı. Türk televizyonlarının efsane dizilerinden Yaprak Dökümü'nde Şevket de 3. sezonda değişmişti. Şevket'i oynayan Caner Kurtaran yasaklı madde kullanmak ve bulundurmak suçundan gözaltına alınınca diziden ayrıldı. 98. bölümden 174. bölüme kadar Şevket'i oynayan isim Hasan Küçükçetin oldu. Türkiye tükenmişlik sendromunu Meryem Uzerli ile birlikte tanımıştı.
Meryem Uzerli bu hastalık nedeniyle Muhteşem Yüzyıl'dan ayrılmıştı. Onun yerine ise Vahide Perçin gelmişti. Kösem Sultan'ın hayatını anlatan Muhteşem Yüzyıl Kösem dizisinde de beklenmedik bir ayrılık yaşanmıştı. Kösem Sultan'ı oynayan Beren Saat diziden ayrılınca onun yerine Nurgül Yeşilçay gelmişti. Doktorlar da Levent'in düğün günü terk ettiği Ela'yı önce Yasemin Ergene, arkasından Leyla Göksun oynadı. Öte yandan Leyla Göksun, Ela'dan önce 56. bölümde Melek Öğretmen adlı bir hastayı oynamıştı.
Ben bu ilişkiye olan inancımı kaybettim Ela. Ben bu yolda birlikte yürüyebileceğimize olan inancımı kaybettim Ela.
Seni kaybetmekten korkuyorum Levent. Bir kere kaybettim. Bir daha aynı şeyi kaldıramam. Sakın beni bırakma.
Bir bölümün daha sonuna geldik. Yeni bir bölümde, yeni bir konuyla, yine bu köşede buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.
Kördürsün. Sattı bizi. Kabahat rahmetli babamda. Etteye kaptın balcan börkü çıktı. Ah baba ah!
Ne dedim ben sana Ali Haydar? Bu iş kebapçı karşısına kebapçı açmayı geçti demedim mi? Kan davası demedim mi? Ya sen biteceksin ya ben demedim mi? Ama sen bittin. Sen bittin.